Merhaba arkadaşlar. YouTube'daki videolarımın altına sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi ve bununla ilgili biz aslında daha önce video çektik ama olsun tekrar çekelim. Ee, merhaba abi, muhabbet kuşum ishal oldu. Bununla ilgili ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar, gündüz vaktinde ise mutlaka ve mutlaka pet shoplara gidip pet shoplardan e, benim muhabbet kuşum ishal oldu, ishaline geçirmek için yardımcı olacak takviye gıdalar, takviye vitaminler almanızı tavsiye ederim. Ama şu ise, yani siz saat oldu gecenin onu, on biri, muhabbet kuşunuzu şu anda gidip bir veterinerden ya da pet shop'tan destek alamayacağınız için mutlaka ve mutlaka elma sirkesini alıp ondan üç damla alarak muhabbet kuşunuzun suluğuna üç damla damlatıp üzerine su ilavesi yaparak muhabbet kuşunuzun bir saat içerisinde içmesini sağlamanız gerekiyor. Eğer gözlemlemeleriniz sonucunda muhabbet kuşunuz bir saat içerisinde elma sirkeli sudan içmediyse sizlerin muhabbet kuşunuzun kafa kısmından tutarak muhabbet kuşunuzu güzel, düzgün bir şekilde incitmeden U suluğundan, suluğundan ya da gaga suluğundan gagasını suluğa yaklaştırarak üç yudum içmesini sağlamanız olacaktır. Peki neden elma sirkesi diyoruz? Elma sirkesi insanlar üzerinde de daha önce denendiğinden dolayı bağırsaktaki parazitleri, midedeki sıkıntıları, e, bağırsaktaki yine oluşan mikroorganizmaları, yani kötü mikroorganizmaları temizlemesine en büyük faktörlerden bir tanesidir. Ee, neden peki? Bayanlar neden elma kullanıyor? Cilt güzelliğini daha hızlı geliştirsin, daha hızlı onarsın diye elma kullanıyorlar. Yani bunu daha önce deneyenler, deneylerle beraber günümüze kadar gelen sirkenin, elma sirkesinin içerisindeki mucize e, ishal vakalarında, e, ishal vakalarını hızlı bir şekilde geçirdiğini gözlemledik. Ben muhabbet kuşlarıma daha önceki videolarımda da söylediğim gibi tüm ishal olan muhabbet kuşlarıma suluklarına üç damla elma sirkesi koyarak e, muhabbet kuşlarımın ishal vakalarını geçirdim. E, neden elma sirkesi? Neden elma sirkesi arkadaşlar? Doğal, organik, vitaminde ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu bilmediğim bir şeyi ben kullanmıyorsam eğer muhabbet kuşlarıma neden kullandırayım? Yani bugün şurada görmüş olduğunuz e, ballı kraker Bakılışta dışarıdan hazır alınmış gibi görünüyor. Ama bu ballı krakeri daha önceki videolarımda da bakın. Ballı krakeri mikrodalga fırında kendim yaparak ballı krakerleri buraya koyuyorum. Yani muhabbet kuşu beslemek sabır işi. İlgi isteyen bir şey. Sen eğer kimyasal bir malzemeyi vücuduna almıyorsan e, muhabbet kuşuna da kimyasal bir malzemeyi vermemen lazım. Neden? Ben ballı krakerin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bir sürü rivayet var. Tamamen afaki konuşuyorum. Diyorlar ki işte selülozik malzeme var, şu var, bu var. Onlar beni ilgilendirmiyor. Ben ne yaptım? Çubukları bunun internet sitelerinde satılıyor. Çubuklarını alın. Yapacağınız bir şey belli. Ee, bal alacağınız biraz. Ee, yem alacaksınız. Sonra e, biraz un, pirinç unu ya da e, buğday unu. Onu böyle lapa şeklinde yaparak e, çubukların üstüne sardığınız zaman mikrodalga fırında on iki on üç dakika beklettiğiniz zaman zaten bu hale geliyor. Alacaksın organik bir şekilde istediğin zaman çıkart ver. Dolabına koy, başka bir yere koy, sakla, muhafaza et, ver. Yani ishal vakası da bu şekilde. İshal vakasını düzgün, uygun bir şekilde araştırırsanız eğer göreceksiniz ki bütün muhabbet kuşu besleyenler organik bir şekilde yaklaşmıştır. Nedir mesela? Pirinç suyu vermiştir, çay demi vermiştir, işte ee, başka bir şey vermiştir ama vitaminlere, ishal vitaminlerine başvurmamıştır. E, çünkü kimyasal ne olursa olsun içinde, içeriğinde ne olduğunu bilmiyoruz. Biz ne yaptık? Elma sirkemizi kendimiz geliştirdik. Daha önceki e, arkadaşlarımızdan öğrendiklerimizin üstüne katarak geliştirdik. Elma sirkemizi veriyoruz. Muhabbet kuşumuzu ishal vakasından kurtarıyoruz. Yani bizim için muhabbet kuşunun ishal olması değil, ishal sürecini en kısa sürede atlatması önemli. Yani bugün üç ile beş gün ishal kalabiliyor. üç ile beşinci günün sonunda ishal olan muhabbet kuşları yaşayamıyor. Hayatlarına son veriliyor. Neden? Ee, bağırsak sistemi çöküyor, kursak sistemi çöküyor, hazım sistemi çöküyor. Bunlar çöktükten sonra yem yiyemiyor, aç kalıyor, su içemiyor. Bu da tamamen metabolizmasındaki, muhabbet kuşunun metabolizmasındaki e, enerjinin kaybı, halsizleşmesi, iskelet yapısının çökmesi sonrasında da ölümle sonuçlanıyor. Bunlara dikkat edersek muhabbet kuşlarımızla beraber çok çok uzun vakitler geçiririz. En önemli olan şey sabırla beklemek, sabırla muhabbet kuşumuzun üzerine gitmek ve onlarla daha iyi, daha uygun vakit geçirmektir. Kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Yorum yaparak eksik bilgilerinizi tazeleyebiliriz. Arkadaşlarınıza tavsiye edin, videolarımızı paylaşın. Çünkü eksik olan bilgi, kayıp olan bilgidir. Teşekkür ederim arkadaşlar.